Arkadaşlar herkese hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz. Evet, uzun bir süreden sonra Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Bir dakika hocam, şu kamerayı bir... Evet arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Sağlığınız yerindedir. Okulunuz iyi gidiyordur. İş hayatınız iyi gidiyordur. Eğer çalışmıyorsanız ya da okumuyorsanız gündelik hayatınız umarım iyidir diyorum. Bu güzel dileklerden sonra videomuza geçmek ister misiniz? Evet dostlar, bugün uzun bir süreden sonra beklettim, beklettim, beklettim ve bugün arkadaşlar bir sandık açacağım. Kusura bakmayın yani. Size ayıp olmasın ama sandık açmak istiyorum. Ayrıca biraz ses açayım şuradan. Ayrıca arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada iki tane filama sandığım var. Bunları açacağım. Yeni sezon denen bir şey gelmiş. Alakamız bile yok. Allah'a çok şükür hani öyle bir şeyimiz yok. Yalnız şuna çok sevindim ya. Benim hiç var ya, kule desenim yoktu hocam. Bir tane kule deseni vermişler. Yazık yani, pasfral alamayan Batu'ya bir tane kule deseni hediye edelim demişler. Teşekkür ederim yani Clash Royale Supercell. Beni gerçekten çok mutlu ettiniz. İnşallah bugün onu da almaya çalışacağım arkadaşlar. Bir savaş yapacağım. 3 taş atarsam mükemmel olur. Yalnız öncelikle şunu söyleyeyim. Hocam ben şunu açmak istiyorum ya. 4387 altın nice. Öncelikle hocam ben şu silahşörümü yükseltmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten beni var ya çok mutlu ettin şu an. Şimdi şeye bakacağım. Liglerde sıfırlanmış. Oo, daha çok yukarıda. Daha çok işimiz var. Onun için biz buradan devam edelim hocam. Evet arkadaşlar, şunu da alayım. Bugün gördüğünüz üzere bu baba sandıkları açacağım. Yalnız burada bir de şey var ha bak. Bu aslında şey çıkartıyor ya. Cellad'ın mutfağında neydi onun adı?
A few moments later.
Neydi ya onun adı?
5 minutes later.
Şampiyon çıkartıyor da çok var arkadaşlar oraya çıkmama, çıkmadım ben de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz işte bu yani olayı anladınız hocam. Hemen ben bir savaşa girmek istiyorum. Darko şöyle bir sallayalım hocam buzruğunu. Bol şans demeyi unuttuk bak, bol şans diyelim arkadaşlar. Bu arada ben daha yeni fark ediyorum, Batu Bey kenarlı çok kenarda olmuş. Neyse maç bitiminde düzeltirim olmazsa. Havai fişekçimi salladım. Gel gel güzelim, gel bana gel. Hocam domuz bincisini salladım. Elinde ne var şu an hiç bilmiyorum. Hiçbir şey de atmıyor. Niyeyse arkadaş. Evet attı. Mini Pekka'sı varmış. Bir tane vurduk, güzel. Hop çok güzel. O da şey, havai fişekçimiz de güzel hasar verdi. Korumaları salladım. Silahşörü direkt 12 level'e bastım arkadaşlar. Videoya girer girmez. Sevdiğim bir kart. Kullanıyoruz da. Niye basmayalım hocam? Değil mi? Bir silahşör salladım. Darko kardeşim, iksirini bu kadar biriktirme kardeşim. Oy! Hocam bir roket temizinden. GG well played. Güzel. Hocam aslında biraz heyecanlıyım böyle ya. Uzun bir zamandan sonra böyle mega yıldırım sandığı mı ne deniyor galiba. O düştü. Ayrıca büyülü sandık vesaire bir sürü cart çurt var. Onları da açmak istiyorum. Şöyle gelir misiniz güzel kardeşim? Vurma! Aa vurmadı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi abi. Bir havai fişekçi max bu kadar iş yapabilir diyorum ya. Mega şövalyeyi fake atıp ardından Valkyrie'yi de mahvedip dur.
Bize hiç hasar yedirtmeden güzel bir sonuç almamızı sağladı. Hocam domuzu salladım. Çok güzelsin abi. Elektron orayı salladı ama topu varmış. Topu varmış, topu varmış. Domuzum 12 level. Bir tane vurabilirsen çok güzel olacaktı da. Oo. Wow. Al sana barbar. Bak sen ya adama ya. Öpeyim seni ya. Hocam yanlış yerden cadı atıyorsun. Yani roketimi bilmene rağmen. Belki de unuttun. Çok güzel hocam. Roket tomruğu var ya, çok seviyorum arkadaşlar. Niyeyse var ya bayılıyorum ya. Harbici bayılıyorum arkadaşlar yani. Şöyle gelir misiniz güzel kardeşlerim benim. Canlarım, ciğerlerim benim. Aslanım benim. Nice hocam. Şöyle bir tomruk salladım. Topunu koyacak çünkü. Oh man. Çıkardı çıkardı. Baba geldi. Baba geldi, gel. Gel. Don abi. Çok güzel. Valkür ölsün abi hemen. Çok güzel abi. Şöyle bir havai fişekçi sallamaz mıyım ben? Sallarız abi. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Tamam, çok güzel hocam. Ama yeter, o topu koyma daha fazla. Canımı sıkma benim. Ha, yeter ya, bu ne ya? Bu arada cadıyı kulenin arkasından atmadım. Mega şövalyenin arkasından attı derken o ne hocam? Hocam o ne hocam? İlk defa Mega Şövalye gören Batuhan'ın dramı. Hocam dur. Şöyle gelir misin güzel kardeşim? Şöyle bir tomruk sallayacağım. Çok güzel. Çift silahşör yapalım. Havai fişek ve silahşör var ya, çok iyi ikili bence arkadaşlar ya. Bilmiyorum ama ben çok beğeniyorum. Özenle de takip ediyorum. Benim silahşöre bak, ölmedi be. Neler neler şey yaptı ama dedi ki ölmeyeceğim dedi be. Oraya bir mega şövalye geliyor gibi hissettim. Gelmedi. Silahşör vur hocam biraz. Çok güzelsin. İşte bize lazım olan da buydu. 915 bende 446 vuruyor. Oy dur. Dur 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 dur. Bunları kesinlikle alalım. Çok güzel abi. Cadıyı yok ettik. Harika oldu. Dur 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 dur. Nice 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 nice. Oy. Aman hocam, aman hocam, aman hocam, aman hocam, aman hocam, aman hocam, gelme. Gelme, gelme, gelme üstüme, gelme. Hain gelme, gelme, gelme oğlum. Lan bu adam ne yapıyor? Hocam bir anda maç gidiyormuş.
Umarım ne üzülürüm. Hocam koş. Yetiş. Yetiş hocam, bu nasıl baskı ya? Ben kazandım. <laughs> Arkadaşlar bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın. Bakıyorsunuz da bakmayın yani. Evet hocam, altın sandığı düşürmeyi başardık. Ustalık ödülümüz de geldi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, maçımızı güzel bir şekilde kazandık. Bu arada bir dakika dedim daha demin, şeyi düzelttim. Kenarlığımı bir de video işte kamerayı düzelttim. Bu tarafa aldım. Minecraft oynuyor oynaya hani videosu çeke çeke şeye kaydırmışım onu, bayağı kenara kaydırmışım, orada kalmış. Neyse. Hocam şuradan bir aynayı seçeceğim ben. Ayna güzeldir, candır. Şunu 8 saate bırakayım. Şuradan bir ustalık ödülüm açılmış. Ne açılmış? Oo, silah şuradan 6000 altın geliyor. Damadın dayısından bir çeyrek altın. 6000 altın geliyor hocam. Çok güzel. 28.000 altına geldik. Bu silahşörü zaten videoda 12 level yaptık. Harika oldu. Evet, dilerseniz. Hocam ses mi geldi bana mı öyle geldi? Neyse. Hocam ilk önce ben büyülü sandığı açacağım. Saçma bir şekilde ilerleyeceğim. Oo, 11 kasırga çok iyi. Bu arada şunu alayım. Nice hocam. Aa, bunu alamıyoruz. 2 tane daha lazım bize hocam. 2 tane daha verin bize. 2 tane daha. Hocam şuradan bir şunu da, oy, Clash maç deseni. Yalnız bu vardı ya, bu şeydi. Yüksek şansta mıydı neydi? Bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Hadi ver baba güzel bir şey. Bu sezonda güzel şeyler var abi. Nerede? Yani şey var, gittin bize onu verdin ya. Kusura bakma da oyun. Bir tane daha açacağım arkadaşlar. Hoşuma gitmedi. Bana desen var. Abi yüksek şansların bütün hepsini bana verdin. Bir tane kaldı. Bunu mu vereceksin şimdi ya? Abi git bir tane bunlardan ver. Gözünü seveyim ya. 100 bir tane daha açtım. Ver artık güzel bir şey. Milyonlar. İyidir. İyidir. Son arkadaşlar bir tane daha açacağım. Başka da açmayacağım, yeter. Oo, yıldırım manzarası. Bak bu güzel oldu. Evet, bunları kullanabiliriz. Hatta şimdi mi kullansam, şöyle yapayım. Benim aslında güzel ya, kalsın şimdilik. Evet arkadaşlar, şurada ne vardı? 20 tane bundan vardı. Bunu alalım. Güzel. Tamam, başka da şu anlık yok. Evet, şimdi geldik baba sandıklara diyeceğim ama bir savaş daha mı atsam arkadaşlar? Hızlıca bir savaşa daha girelim bence. Hadi onu da lig maçı yapalım. Lig maçı atalım. Çünkü iki tane daha şey alırsam, taç alırsam şey yapacağım. Deseni alacağım, kule desenini. Onu da kullanırız ya. Oo babam, niye herkes bu kadar sinirli? Niye herkes bu kadar mega şövalye aşığı? Anlamış değilim ki ben ya. Bak adamda da o desen var. Gerçekten güzel bir desen aslında. Kazak gibi. Kazak zaten herhalde. Dur. Çok güzel abi. Hadi be. Aa, öldürmedi. Çok güzel oldu be bu. Çok harika oldu hatta. Nice. Havai fişeki var arkadaşlar. Çok iş yaptı. Harbiden diyorum, çok iş yaptı. Silahşörü salladım. Ne? Bu ne dayı, bu ne? Dayı bu ne dayı? Aha, silahşörüm ölmedi. Çok iyi. Hadi bir küçük atak yapalım.
İskelet ordusu varmış. Bir tane vurduk. Güzel, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. No problem bro. Havai fişekçi atalım. Gel yavru ejder, gel yavrum. Aa, kuleye gitti. Neyse. Birkaç hasar yedik artık, yapacak bir şey yok. Şimdi <sighs> bu adamın da mega şövalyesi var. Allah'a çok şükür ki mini Pekka kullanıyorum ya. Çok seviyorum niyeyse ben bu kartı. Hocam mini Pekka'yı salladım. Tak. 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 Kulenin de yardımıyla 5 vuruşta falan koca adamı yok etti ya. Hocam silahşörü salladım. Ama çok geriden sallamışım ya. Kötü oldu bak şimdi. Bir de şey atarsa şimdi canımı sıkmasın. Neydi onun adı? Klon. Hocam şuradan bir domuz binicisi. Ama şey dönmemiştir ki ya. İskelet ordusu aynen dönmedi onun. Of, şu an çok güzel yakaladım onu. Şu an var ya aşırı güzel yakaladım. Evet, iskelet ordusunu şimdi attı. Gerçi dönmüş, atmadı herhalde. Slasher gel hocam. Evet, klonu da boşuna harcamış oldu. Teşekkürler, teşekkürler. Adını bile okuyamadığım bir adam. Ama teşekkür ediyorum. Hocam roket yetişir mi? Yetişti, yetişti, yetişti. Hadi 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 hadi. İşte bu. Hem cadı hem kule be. Adamım benim be. Adam ya adam. Geldi adam. Hocam şöyle. Allah dur. Allah hocam. Dur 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 dur. Bir mega şövalye bekledim açıkçası. Yalnız klonun çok düşük level herhalde. 11 level yavru ejderhayı 7 level çıkartıyor. Baya düşük. Yeni çıkmış herhalde. Ondan kullanıyor. Bilmiyorum artık da. Nice hocam. Ama biz yine alamadık şeyi ya. Kötü oldu ya. Ben şey almak için oynuyordum. Aldık mı yoksa? Oho, vallahi aldık hocam. İki taç almamız lazımdı. Bizim alamadık herhalde. 7 saniye kala almayı başardık. Çok güzel oldu. Şu an bir mutlu oldum açıkçası ya. Evet arkadaşlar, bununla da hani videoyu kapatmak harbiden güzel olur. İki taç daha geldi. Mis. İki taça ihtiyacım vardı, alamayacağım zannettim. Evet, yeni kule desenimiz hayırlı uğurlu olsun hocam. Şunları bir açalım. Nice. Ve yeni kule görünümü. Hemen kullan hocam. Beleş skin niye kullanmayalım ha? Hocam şimdi hangisini? Önce bunu açacağım ya. Joker sandığını açalım. 9500 altın güzel. 200 sıradan Joker kart. Burada ne var? 55 ender. 15 destansı. Hocam bir tane de efsanevi Joker kartı. Güzel. Şimdi baba sandığa geldik arkadaşlar. Baba sandıkta baba gibi ödüller olduğuna inanıyorum. Hemen saygımızı bir koruyalım hocam. Doğru düzgün oturalım. Neyse. Hocam 9 değişim hakkımız var. 8586 altın.
31 tane destansı joker kart. 231 elektro ruh. 236 barbarlar, bunu değiştiririm. 262 yarasalar. Hocam Efso geldi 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 geldi. 2 tane Efso. Oo! Hocam oduncu açıldı. Çok güzel bir tane daha Efso hocam. Bu ne güzel sandık ya. Bu normal mi arkadaşlar? Oy, yaşlı cadı da açıldı. Ha pardon, varmış zaten. Ama 2 tane 3 tane efsanevi verdi lan. Hocam çok değil. Hocam şunu bir değiştir ya. Yalnız bak Ender'den sonra direkt Efso'ya geçti. Bunu da değiştir. Bunu da değiştir. Goblin kafesi kalabilir. Bunu değiştir. Oklar güzeldir. Bunu değiştir. Yok, muhafızları da istemiyorum. Bunu değiştir. Serseriler de yok, düşünmüyorum. Bunu da değiştir. Bunu değiştir. Uuu, haydut iki tane bebek gibi oldu. Bunu da değiştir. Son değişim hakkımız. Okçular güzel. Yükseltilebilir ama yine fazla fazla gelsin. Güzel, hiç sıkıntı yok. Hocam inanılmaz derecede şu an mutlu oldum diyebilirim. Yalan olmasın harbiden hani oduncu açmak beni çok mutlu etti. Artık bir golem destesi falan yaparsak kullanırız derken hemen de şöyle bir yükseltelim oduncumuzu. Hop 5000 verdim hocam. 10 level yaptım hocam. İşte bu kadar basit. 45.000 altınım var. 35.000 okçuları yükseltebilirim. Ama burada da şeyi yükseltebiliyorum bak. Bunu yükseltebiliyorum. Bak 80'e direkt şuna basacağım. 80'e direkt domuz binicisine basacağım. Ardından alt aşağılara inelim. Yavru ejdere şunu verelim. Hocam bunu 35.000 yapalım. Ver hocam bunu. Aynen. Bunu kullanırım ya 12 level. Ha, 10.000 altınım kaldı. 10.000 altını harcayalım çoluk çocuğa. Oy hocam top arabasını harcanır ama şimdi ya. Top arabasını harcanır. 2000 altın kaldı. Level atlayamıyoruz değil mi ya? 2000 altına da verdim bunu hocam. Verdim gitti. Verdim gitti, hadi verdim gitti ya. Güzel. 253 altınım kaldı hocam. Ama çok güzel bir bölümdü arkadaşlar. Bence yalan olmasın yani. İki tane haydut, bir tane oduncu. Yani ne bileyim çok güzel ödüller aldığımı düşünüyorum. Bir sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Videoyu lütfen like atın. Kanala da abone olun. Bak izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Canım sıkılıyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.